Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Lord of the Rings Rise to War ve yeni bir güncellemeyle karşınızdayım. Evet, yeni gelen bir güncelleme var ve herkesin şu anda ciddi derecede kafaları karışık. Kombinler deneniyor. Herkes her şeyle uğraşıyor. Ama oyunun kendince bir stratejisi olduğunu düşünüyorum. Ee, ve bir düzeltme yapacağını düşünüyorum açıkçası. Şimdi bunu tabi bakacağız, zamanla göreceğiz. Tabi ben bazı denemeler yaptım komutanların üzerinde. Ee, özellikle askerleri deneyerek, item yapboz yaparak bir oluşuma vardım. Dedim sizlerle paylaşayım. Ama işinize yarar ama yaramaz bilmiyorum ama ben de çözümlemeye çalışıyorum açıkçası. Şimdi biliyorsunuz ki dört komutan mantığı diye bir şey başladı. Ee, ve bu dört komutan sisteminde her komutana belli bir ekipman ayarlıyoruz ve belli bir e, ordu dizilimi yapıyoruz. Şimdi öncelikle ekipmanlara gelelim. Sonra çete üzerinde deneyip nasıl bir sonuç aldığımı göstereyim. Çünkü sonuçta çeteye de vursak, komutanlara da vursak belli bir rapor sonuç alıyoruz diye düşünüyorum kendimce. Ha bir de bir savaş da yaptım e, komutanlarla. Orada da belli bir sonuç aldım. Şimdi öncelikle dört tane komutan hazırladım. Dwalin, Gimli, Gandalf ve Kral Aragorn şimdilik. Ama normal Aragorn ve e, Lurtz da hazırlıyorum. E, bunların da denemesini yapacağım. İnşallah oyuna farklı bir güncelleme gelir, daha farklı bir pozisyona sürükler bilmiyorum ama bakacağız. Şimdi Dwalin'de saldırı pozisyonunda tutabilmek için e, savaş narası e, pozisyonu hazırladım. Ve alt özellikleri aynı olmak şartıyla <clears throat> Khazad-dûm'u, Durin zırhını, e, tam miğferi ve Pipo'yu bu şekilde hazırladım. Niçin? Şimdi burada Khazad-dûm'da komutan atağı alıyoruz, bakın görmüş olduğunuz gibi. Ve ilk üç turda bu dizilişin oluşturulduğu hasarı almış oluyoruz. Aynısını Durin zırhında da yaptım. Ee, birim atak ve birim savunma çektim. Çünkü cücelerde de yine burada can da basma, yani zırhın can da vermesi için alt özelliğini yine ilk turda bu dizilişin oluşturulduğu hasarı belirttim. Ha, bundan önce e, bu vardı komutan atağı, büyük savaşçı zırh. Yalnız savaş narası olmadığı için kullanamadık ne yazık ki arkadaşlar.
Akabinde e, tekrardan e, tam miğferi kullandım. Gene komutan atağı aldım. Birim defansı aldım. E, H P aldım. E, arkasından yıpranmış pipoyu koydum. Pipo'da da şu anda komutan atak, komutan def ve birim atak verdiği için doğru bir aksesuar olduğunu gördüm ve bunu bu şekilde kullandım. Şimdi burada e, zarif Pipo da var. Bakın komutan odak ve komutan defans veriyor. Defans yapacak komutanlara verebilirsiniz. Örnek veriyorum, Gandalf'la, Galadriel'le defans yapacaksanız bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk kombinim bu. Sonra sonuçları da göstereceğim. Arkasından Gimli'yi hazırladım. Şu anda Aron ve on dokuz tane sikke lazım. Bakın şöyle görmüş olduğunuz gibi bunları da elde edersem özel itemini alacağım. Onu bekliyorum şu anda. Ee, sonuç olarak ne göreceğiz <clears throat> bilmiyorum ama şimdi öncelikle savaş baltasını koydum. Yine komutan hasarı, komutan ata ve birim defansı çektim. Deri yüzme özelliğine geçiş yaptım. Niçin? Hasar oluşturduğunda hedefin yüzde on beş defansını görmezden geliyor. Yani bir komutan saldırı yaparken bir komutan defans yapmış. Yani defansına zarar vermiş oluyor. Aynı zamanda da pullu zırhı çektim. Yine komutan atağı, komutan defansı, komutan H P'si. Atlı miğferi çektim. Yine komutan atağı, birim defansı. Yani itemlerin özellikleri değiştiği için düz mantık yapamıyoruz. Bütün itemleri incelememiz gerekiyor. Ona göre bir yol izlemek zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Bunları göz önünde bulundurun. Ve Moria'nın davullarını aldım. Hem komutan defans, hem birim defans, hem de komutan atağı alıyorsun özel iteminden, üst tarafından. Gene deri yüzmeyi çektim. Şimdi birazdan hangi birimlerle oynadığımızı da göreceğiz. Ee, Gandalf'a geldim. Burada hasar vurması için arkadan biliyorsunuz Gandalf da ordusuna hasar vurdurabilen bir komutan. Şimdi kısa kılıcı aldım. Birim atak çektim ve odaklanmayı yükselttim. Ve alt özelliği keskin hançer yaptım. Muharebe esnasında atak artı yirmi olarak belirtti. Gene dörtlü kombinasyonu hazır. Döndüm. Pullu zırhını verdim. Hem komutan atak ve komutan defansını aldım zırhından. E, muharebe esnasında artı yirmi atak çektim. Ve komutan H P'sini yaptım. Bakın mor itemle sarı itemle çok fark etmiyor. Doğru itemler kullanmamız gerekiyor. Şimdi oyun bu pozisyonda kalacaksa ve bu güncelleme üzerinde kalacaksa bizim e, doğru itemi seçmemiz lazım. Ben yaklaşık otuz tane item kırdım. Şimdi birazdan gösteririm. Birçok şey denedim. Şu an çete üzerinde deniyorum. Komutan üzerinde iki ayrı kişiyle V S yaptım. Birinde ben patladım. Diğerinde draw aldım. Şimdi yeni bir birim daha basıyorum. Onu da göstereceğim denemek için. Tuzakçı başlığını aldım. Gene odak çektim. Gene birim atağı verdim arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Alt özellik gene muharebe esnasında atak artı yirmi. Hitleğini aldım. Komutan atak, komutan odaklanma, komutan atak gene çektim. Can aldım. Üst taraftaki hitleğin altında yazan komutan H P'sini ve keskin hançeri yaptım. Şimdi dönelim dördüncü komutana. Şimdi benim Kral Aragorn'um R beşti arkadaşlar. Ben bunu R üçe düşürdüm. R üçe düşmesi çok bir zarar ettirmedi. Skill'lerini de göstereceğim sizlere birazdan. Çünkü Özellikleri fark ettiriyor. Şimdi savaş baltasını aldık. Burada komutan hasarını çektik. Tekrardan komutan hasarı çektik ve birim özelliğine defans çektik. Ama aşağıda muharebe esnasında defans olarak belirttik. Yani Kral Aragorn'la defans yaptırabiliyoruz. Denemesini yaptım, gördüm. Döndüm, kaliteli zırhını aldım. Hem komutanı hem birimine defans verdim. Aynı zamanda muharebe esnasında bir defans daha verdim. Ve komutana bin iki yüz H P çektirdim. Gurur miğferini aldım. Komutan atağı ve komutan defansı çektik arkadaşlar. Çünkü birimlere hem defans hem vurabilmesi için bin iki yüz elli H P çektim. Ve gece yıldızından komutan atağı, komutan odağı, birim atağı, birim defansı, alt özelliği muharebe esnasında defansı aldım ve bu şekilde kombinasyonu hazırladım. Skill olarak da R beşte düşürdüğüm için önce Eleser'i fullledim. Niçin? Hem müttefik iki dizilişindeki birimlere tek seferde yüzde yüz seksen H P basması, yüzde altmış şansla bir daha H P basması, iki tur içinde diziliş birimleri tarafından oluşturan hasarı da buradan almış olduk. Yol gezeri de verdim. Komutana kovalama aldırdım. İlk hamleyi aldırdım. İlk hamle skill'i çok önemli veya itemi de önemli arkadaşlar. Ve bir dizilişteki, e, seferin yüzde beş yüz kırk hasar oluşturmasını aldık. Bu şekilde bir kombinasyon yaptım. Döndüm Gimli'ye gelelim arkadaşlar. E, deneyimli savaşçı fullendi. Durin kanı fullendi. Ve kalanlarını pırıltıya verdim. Biraz daha saygınlığım olsa fullesem tadından yenmez ama bunun için zaman ister. Dönelim. Dwalin şu anda dokuz arkadaşlar. Çoğu saygınlığı bozdum. Az kaldı. on yapacağım onu da. Şu anda sekiz yüz parça kaldı. Gene deneyimli savaşçı. Durin kanı ve maceracıya bir tane daha lazım. Bir level daha alırsam burada etki süresi sekiz olarak uzatılacak arkadaşlar. Bu da bir avantaj. Dönelim Gandalf'a gelelim arkadaşlar. Buradan Mithrandir'i aldık. Combo, inisiyatif, vuruş için. Döndük büyücüden, büyücüden özel yani R beş skillinden diyelim. Odak hasarı, e, bu hasarın defansı için ve ayrıca odak hasarı oluşturma. Kalanını da Akdivan'a verdim. Şimdi birimlere gelelim ve sonuçlara gelelim. Şimdi öncüyü Gimli yaptık. Ee, arka tarafa T dört birimlerini koyduk arkadaşlar. Bu şekilde e, defans sağladık. Arkaya e, şu anda Dwalin'i koydum. Muhafızları çektim. Bunun için balta atıcılar da geliyor. Onları da deneyeceğim. Saldırı için. Bakalım ne etki edecek. Aragorn'a gene T dörtleri verdim. Arka birimleri tutması için zaten kaç tane alıyor? Bir kaya yakın T dört alıyor. Döndük. Gandalf'a da okçularını verdik. İnsan okçularla birlikte hasarını yapacak. Bunlarla şu an denemesini yapacağız. Şimdi gelelim şu kısma arkadaşlar. Şimdi şurada Çetelerle deneme yaptım önce. <clears throat> Direkt doğrudan kırk level çeteye vurduğumuz zaman doğrudan bitiriciliğini gösteriyor birimler. Bak burada seksen K'ya yakın Gimli hasarı vuruyor. Defansını kıraraktan. yetmiş beş K'ya yakın Dwalin vuruyor. Ve Gandalf ve Aragorn da alt seviyede kalmış oluyor. Zaten Gandalf değişim sağlayacak. Onun yerine ya Lurtz gelecek ya da normal Aragorn gelecek. İkisinden biri. Vurucu olaraktan. Şimdi burada da nerede Draw? Bir yerde bir draw'ımız var arkadaşlar. Deneme yaptık. Bakın bu da ilk vuruş. Çeteler. Burada da normal atlı birimlerle oynadım. Burada çetelere karşı draw aldık. Yani vurucuyu saldıramadık. Sağlayamadık. Vuran askerler de lazım. Yani mesela muhafızlar e, Dwalin'de olmamalı bence. Dwalin'de ben balta atıcıları deneyeceğim. E, Gimli'ye de mesela e, cüce muhafızları çekeceğim ki en azından bir kombinasyon sağlasın. Şimdi gelelim şu V S'ye arkadaşlar. Dün iki tane V S'miz vardı. Şimdi şurada Kral Mark, Kral Markaşa'yla bir V S'miz var. Deneme yanılma yöntemiyle. Ee, bu şekilde gene deri yüzmeyi, e, Grima vardı burada. Grima'nın kombinasyonu yoktu, deneme içindeydim. Zaten bir işe de yaramadı Grima, çöp oldu. Gandalf gene vuruşları bu şekildeydi. <clears throat> İtemi farklıydı sadece. Dwalin'in de bu şekilde bir <clears throat> kombinasyonunu hazırlamıştım. Ama burada e, karşı tarafın doğru bir birimden e, vurması olayı değiştirdi. Yani ne demek? Adam e, Sauron'a gizemli irfan oluşturmuş, yakma ve zehir hasarı yerleştirmiş. Dönmüş, e, ölümsüzünü almış. Dönmüş, V K'sını almış. Dönmüş, Kaldon'unu almış ve bu şekilde bana karşı bir üstünlük sağladı. Ben ona yaklaşık bir buçuk K, iki K'ya yakın vurabilmişim. O da bana dört K'ya yakın vurmuş. Sonra burada böyle bir e, yeni bir deneme yaptım arkadaşlar. Tekrardan itemleri güncelledim. E, Gimli şey Grima'yı çıkarttım. Yerine Kral Aragorn'u koydum. Ve burada üstünlüğü ben sağlamış oldum. Hem canımı yükselttim hem atağımı yükselttim. E, Gimli'nin itemlerini aynı tuttum. E, burada Kral Aragorn'a gene defans birimi çektim. Burada kask farklıydı. E, Gandalf'ın saldırı ekipmanları aynı. Birimleri farklı. Dwalin ise savaş narası olarak boy göstermişti. Karşımızda ise e, bu şekilde bir e, mevcutta mevcut olan Galadriel var. Bakın e, gizemli irfan aşağı kısmında yine yakma zehir hasarı konulmuş. Dain'i koymuş. Full saldırı. Yine Aron itemi var. Knockout etmişiz direkt.
Ee, Ak Gandalf, Ak Gandalf konulmuş. Alt özellik gene yakma zehir hasarı niçin aynısını koymuş bilmiyorum. O da burada tuş olmuş ama Sauron tutucu olaraktan e, yine yakma zehir hasarıyla geri planda kalmış. otuz dört level sadece Sauron ama genel baktığımız zaman itemlerine baktığımızda bizden bir üstünlüğü var ama bir sonuç elde edebilmişiz. Ama bu sonuç kalıcı bir sonuç mu onu bilmiyoruz. Şöyle raporlara gelelim arkadaşlar. Bakın raporlarda e, yaklaşık şöyle geldiğimizde aşağı doğru kaydırdığımızda direkt Kral Aragorn'u patlatmışlar. Defansta tutunamamış. Demek ki onu daha da defanslandırmamız lazım. Şimdi birazdan deneyeceğim bunların hepsini. Düşman müttefiklere Dain'i patlatmışız. O da tutunamamış doğrudan saldırdığı için. Diğerleri mesela Ak Gandalf tutucu özelliğini yapmış. Sauron da tutucu özelliğini yapmış. Sauron elli level olsa daha farklı olur bence. Şimdi biz askerlerimizi mesela hazırladık. Tekrardan bir kırk levelin üstüne gidelim. Şöyle bir vuruş sağlayalım. Şu anda Lurtz'u hazırlıyorum. Eski kalemin yerini hazırladım. Bir gün var taşınmam için, onu hazırlayacağım. Sonra buradan denemeleri yapmaya devam edeceğiz. Burada olmam lazım. Onlar da şu an deneme yapıyor ama şu an sunucuda ciddi bir U S E sorunu var. Herkesin kafası karışık. Herkes sıkıntılı. Herkes bir arayış içerisinde. Ne olur ne biter bilmiyoruz. Bak burada tekrardan kırklık bir arazi üzerinde deneme yapmış arkadaşlar. Biz de paylaşalım. Belki onların işine yarar. O direkt şeye girdi, dur. Geri gelelim. Mesela burada tekrardan drop'tan biriyle savaşmış. İtemler güncellenmemiş. Ha şu anda şöyle bir durum da var arkadaşlar. Ee, bir gün sonra oldu nedense. Dün itemini güncelleyemeyenler bugün ekipman güncellemesi, ekipman dönüştürmesi yapamıyor galiba. Ya bilmiyorum ya da herkes yaptı, şu an bulunmuyor. Şuradan bu şekilde güncellenebiliyor ekipmanlar. Ama bunlar ne işe yarar bilmiyorum. Şöyle bir kapatak bakayım. Çöp item ya. Aynı zamanda Lurtz da vurucu olarak hazırlandı. Burada da var kafamda bir kombinasyon. Onun içinde düşüncem şöyle. Tabii bunu sağlayabilirsek diye düşünüyorum. Ee, hasar olarak kullanacağız Gandalf'ın yerine. Bu şekilde bir savaş baltası. Ee, belki bunu üzerine veririz. Komutan atağı ve komutan defansı olarak diye düşünüyorum. Ee, buradan bir atlı miğferi veririz.
Buradan da bir davul veririz. Bu şekilde bir deneme yanılma yöntemi yapacağız diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdilik böyle kalsın. Buna da bakacağız. Bunu da Gandalf'ın yerine koyacağız. Ekip aynı kalacak. Sadece Kral Aragorn çıkacak. Onun yerine normal Aragorn girecek. Ee, Dúnedain şeflerini koyacağız. Defans olarak fullleyeceğiz. Ve yol gezeri fullleyeceğiz yine kovalama almak için. Kalanlarını bakacağız duruma göre. Şimdi şuraya bir bırak bakayım, gene tek atabilecek mi? İstediğimiz şekilde. Evet, şu anda tek atabiliyor arkadaşlar. kırklık çeteye. En azından deneme yanılma yöntemiyle e, hasarın hepsini yapabiliyoruz. Tabi şimdi şöyle bir durum daha var. Artık tek atabiliyor. User önemli. Bu güncelleme oyuna nasıl bir user kaybettirir onu bilmiyorum. Tabi bunu da zaman gösterecek. Eminim ki. İki tane daha kesmem lazım. Yavaş yavaş kesiyoruz çünkü enerjimiz artık farklı farklı komutanlar gönderemediğimiz için mecbur dörtlü kombinasyon kurmak için. Şimdi çeteleri bitirip daha sonra aşağı gideceğiz. İşte bu çete olayı kötü. Yani dört komutan sıkıntı. Neyse arkadaşlar, ben elimden geldiğince sizlere anlatmaya devam edeceğim. Kanalı takipte kalın. Oyun farklı bir güncelleme yapar. Oyun farklı bir sistem yapar. Bunları yakaladıkça sizlere anlatacağım arkadaşlar. Hepimizin emeği var. Ben iki senedir bu oyunu oynuyorum. Para da harcadım, video da yaptım. Kanalımda beş yüze yakın video da var. Çeşitli kişilere çeşitli hesaplarda sattık. Amacım faydalı ve sağlıklı bir şekilde sizlere oyun bilgisi aktarmak, ezbere gitmemek. Takip edin arkadaşlar. Görüşmek üzere.